Amerikalı elektrikli otomobil üreticisi Tesla'nın bu yılın üçüncü çeyrek karı geçen yıla göre yüzde otuz yedi azaldı. Şirketin geliri artsa da net kar beklentilerin altında kaldı. Amerikan elektrikli otomobil devi Tesla, iki bin yirmi beşin Temmuz-Eylül dönemine ilişkin bilançosunu açıkladı. Şirketin geliri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on iki artışla yirmi sekiz nokta bir milyar dolara yükseldi. iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde gelir yirmi beş nokta iki milyar dolar olarak kaydedilmişti. Buna karşın Tesla'nın net karı aynı dönemde yüzde otuz yedi azalarak bir nokta dört milyar dolara geriledi. Geçen yılın aynı döneminde bu rakam iki nokta iki milyar dolardı. Hisse başına kâr da altmış iki sentten otuz dokuz sente düştü. Böylece şirketin geliri tahminleri aşarken kar rakamları piyasa beklentilerinin altında kaldı. Tesla üçüncü çeyrekte dünya genelinde dört yüz kırk yedi bin dört yüz elli araç üretirken dört yüz doksan yedi bin doksan dokuz aracın teslimatını gerçekleştirdi. Üretim yıllık bazda yüzde beş azalsa da teslimat sayısı yüzde yedi arttı. Şirketten yapılan açıklamada üçüncü çeyrekte rekor düzeyde araç teslimatı ve enerji depolama kurulumu gerçekleştirildiği belirtildi. Açıklamada ticaret, gümrük vergileri ve mali politikalardaki değişikliklerin yarattığı kısa vadeli belirsizliklere rağmen uzun vadeli büyüme ve değer yaratmaya odaklanıyoruz ifadesine yer verildi.